Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevabul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Amin. Evet, Mülk Suresini okumaya başlamıştık geçen hafta. Allah Celle Celaluhu bu surede özetle niçin yaratıldık sorusunun cevabını ve yaratma durumunda kendi fonksiyonunu anlatıyor. Kısaca Rabbimizin niçin yaratıldığımızı ve kendisini tanıttığı sure. Geçen hafta ilk ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de geçen dört farklı yüceliğini yaratma, yaşatma, rızık verme ve vahiy indirme, yol gösterme adına yüceliğini ve gücünün sonsuzluğunu, sınırsız gücünü e, okumuştuk. Yine ikinci ayete başlamıştık. Bu hafta hem ikinci ayetten devam edeceğiz hem de niçin yaratıldık sorusunun Kur'an-ı Kerim'e göre beş özet sayılabilecek cevabı var. Beş ayetle de e, niçin yaratıldık sorusunu anlamaya çalışacağız. Tabi beş sorunun özü tevhid. Yani beş farklı cevap yerine tevhidi kavradığımızda, anladığımızda niçin yaratıldık sorusunun da cevabı aslında tevhid kelimesinin etrafında dolanıyor. Birinci cevabı yine Mülk suresinden alalım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ Ölümü yaratan odur. Vel hayate ve hayatı yaratan, yaşamayı yaratan ölüm de hayat da yaratıldı. Niçin? لِيَبْلُوَكُمْ Denemek için. Eyyukum ahsenu amele. Hanginiz en güzel ameli ortaya koyacak? Hanginiz en güzel hayatı yaşayacak? Bunu denemek için ölümü ve hayatı yaratan Allah Celle Celaluhu'dur. Ayetin özüne baktığımızda Rabbimiz hanginiz en çok kulluk edecek demiyor. Hanginiz en çok amel edecek demiyor. En nitelikli hayatı hanginiz yaşayacak?
Otur, oturabilirsin. En nitelikli hayatı hanginiz yaşayacak? Bunu denemek için ölümü ve hayatı yaratan odur. Yani yirmi dört saat günlük yaşantımızda yüzlerce ibadet edebiliriz farklı tarzda. Ya da on bin defa Subhanallah diyebiliriz. on bin defa Subhanallah demektense, burada onu kastediyor sanki, bir defa Subhanallah'ın anlamı üzerinde tefekkür etme, onun üzerinde düşünmek, çünkü yol yine tevhide çıkacak. Rabbimiz burada özetle hanginiz Allah ve Resulünün sizden beklediği yaşamı en nitelikli ortaya koyacak, bunu denemek için ölümü ve hayatı yaratan odur diyor. Niçin yaratıldık sorusunun birinci cevabı, en güzel hayatı hangimiz yaşıyor bunun denenmesi için. Dolayısıyla yüz rekat nafile namaz kılmaktansa, işte sabahlara kadar tesbih çekmektense, huşu içerisinde kılınacak iki rekatlık namaz ve huşunun oluşmasını ortaya çıkaracak, huşuyu, huşuyu kendi iç bünyemizde sağlayacak imanı, bilgiyi ortaya koymaya yönelik çalışma daha üstün. Allah Celle Celaluhu nitelik diyor. Nitelik nasıl sağlanır? Bir, yaptığımız iş Allah'a dayanıyor mu? Buna bakarız. İki, yaptığımız iş Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, yani kulluğumuz, ibadetimiz bunlara dayanıyor mu? Buna bakarız. Şimdi bugün Müslümanların karşı karşıya kaldığı en büyük tehlike, tehdit nedir? Bid'attır. Din adına ortaya konulan ama dinde karşılığı olmayan, Allah'ın emretmediği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, sahabe-i kiramın, tabiinin, etbu tabiinin, tebe-u tabiinin hayatlarında görmediğimiz ibadet türleridir. Örneğin kırk bir Yasin, örneğin dört bin dört yüz kırk dört Yasin diye ne yapıyoruz? Yani binlerce Yasin okuyoruz. Ama bir defa Yasin-i Şerif'te Allah Celle Celaluhu ne diyor, ne istiyor? Bunun üzerine düşünmüyoruz. Halbuki onu anlamamız ve yaşamamız için indirildi Yasin-i Şerif. Ne oluyor? İş niteliğe çıkıyor.
İkinci ayet, niçin yaratıldık? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Zariyat suresinde ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Rabbimiz. İkinci yaratılma sebebimiz Allah Celle Celaluhu'ya kulluk. Bunu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde görüyoruz. Yaşama gayemiz kulluk. Niçin yaratıldığımız sorusuna cevap arıyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Beş tane var dedik. Birincisi en güzel hayatı. Yani en güzel hayat nedir? Sünnettir değil mi? yirmi üç yıllık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik hayatı bizim için model hayattır. İslam'ın en yüce, en güzel, en orijinal, en nitelikli yaşandığı bölüm bu yirmi üç yıldır. Dolayısıyla hangimiz sünnete en uygun hayatı yaşayacak, bunu denemek için yaratıldık. Birinci. İki, ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyordu Rabbimiz. Üçüncü, niçin yaratıldık? Allah Celle Celaluhu hak ile hükmetmemiz için bizi yarattığını söylüyor. Geçen haftalarda halife kelimesini işlemiştik. Allah'ın gören gözü, işiten kulağı, haykıran sesi, tutan eli, yürüyen ayağı. Ne yapar bu? Allah'ın iradesinin yeryüzündeki tecellisi. Allah nasıl emrediyorsa onu yeryüzünde yaşamak ve yaşatmak için mücadele eden savaşçı halife. İşte burada yine Sad suresi yirmi yedinci ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve mâ halaknâ semâe vel arda ve mâ beynehumâ. Biz göğü, yeri ve ikisi arasındakileri batıla, boşu boşuna yaratmadık. Batıl olsun diye, iş olsun diye boşu boşuna yaratmadık. Allah korusun. Yani biz yiyeceğiz, içeceğiz, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, küt öleceğiz, gideceğiz gibi bir mantığa bürünürsek ki ayetin devamı tehdit, ذَٰلِكَ ظَنُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Kafirler böyle düşünür diyor Rabbimiz. Bu kafirlerin zannıdır. Yani bir gaye üzere yaratılmadık. İşte yeryüzünde düzgün bir hayat yaşayalım. Evimiz iyi olsun, işimiz iyi olsun, arabamız iyi olsun, eşimiz iyi olsun.
Durumumuz düzgün olsun ve biz böyle yaşayacağız, ölüp gideceğiz tarzı bir düşünce, sanki Allah Celle Celaluhu'nun yeri, göğü ve ikisi arasındakileri boşu boşuna yarattığı iddiasını ortaya koyuyor ki bu kafirlerin zannıdır. Bu zandan dolayı kafirlere yazıklar olsun diyor Rabbimiz. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ. Ateşe girecekleri durumdan dolayı. Peki niye yaratmış? Ya Davud, Davud Aleyhisselam'a şu hitabıyla açıklıyor. İnna cealnâke halife fil ard. Biz seni yeryüzünde bir halife kıldık. Biraz önce bahsettim. Halife, Allah adına ortaya irade koyan, gör dediğini gören, görmemesi gerektiğini görmeyen ve başkalarının da görmemesi için o görünmemesi gereken şeyi ortadan kaldırmaya çalışan. Duy dediğini duyan, duymayanlara duyuran, duyulmaması gerekenleri, Allah'ın haram kıldıklarını duymayan, duyurmayan ve toplumda ona yaşama hakkı vermeyen, Allah'ın hakikatini haykıran, tutan eli, yürüyen ayağı, haykıran sesi, halife. Ne yapar halife? Fahkum, hükmet diye. Beynen nas, insanlar arasında bil hakkı, hakla hükmet diye. Hak nedir? Hak nurdur. Hak, hakikat olan Kur'an'dır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Allah Celle Celaluhu Müslümanları Allah'ın kitabı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle hükmetmeleri için görevlendiriyor. Bu bir tercih değildir muhterem Müslümanlar. Yani isteyen yapar, sevabını alır, istemeyen de yapmaz. Ama gene işine bakar gider, böyle bir şey yok. Yapmamız gerekenleri Allah Celle Celaluhu bize Kur'an'da belirtiyor, netleştiriyor. Yaptığımız zaman sorumluluğumuz üzerimizden gidiyor. Yapmadığımız zaman Allah korusun Allah'ın emriyle karşı karşıya kalıyoruz. Hani وَكُلْ جَاءَ الْحَقِّ, hak geldi, وَزَهَقَ الْبَاطِلُ, batıl zail oldu. Yani Kur'an gelecek, Kur'an dışı bütün sistemler yok olacak. Öyle olmaz. O kendi başına olur mu? Olmaz. O görev halifede. Halife kim? Her bir Müslüman.
Her Müslüman yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Bulunduğu ortamda Allah'ı razı edecek hayatı yaşayacak, yaşatacak ve diğer Müslümanların da yaşaması için mücadele edecek. Bunu yapmazsa ne olur? Ne oluyor? Ayet ortada, bizim hayatlarımız da ortada. Kendi kendimize sağlamasını yapabiliriz. Eğer bunu yapmazsak hangi sisteme girersek girelim, demokrasiden, komünizmden, totaliter rejimlerden hangi sistem olursa olsun Kur'an'daki karşılığı وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى, hevana uymuş olursun diyor. Allah'ın sistemi dışında ki bütün sistemler Allah katında birdir. Ya Allah'ın sistemini kabul eder, yaşar ve yaşanması için mücadele eder, hakkı ortaya koyarız ya da hevaya uymuş oluruz, Allah korusun. وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى. Ey Davud, sen insanlar arasında hakla hükmet diye biz seni kıldık, halife kıldık. Sakın hevana, arzuna uyma. Yani vahyin dışında, Allah ve Resulünün getirdiği sistemin dışında hangi sistem olursa olsun hevaya uyma oluyor. O da feyudilleke, seni çıkartır an sebilillah. Allah'ın yolundan, doğru yoldan seni uzaklaştırır, çıkartır diyor Rabbimiz. Allah korusun. Bu şöyle. Şu andan itibaren yaşadığımız her anı düşünelim. Bir iş yaparken o konuyla ilgili Allah ve Resulünün bir sözü var da biz onu uyguluyorsak hakla hükmediyoruz demektir kendi hayatımızda. Allah ve Resulünün sözünü kulak ardı edip de onun dışında başka davranışlar ortaya koyuyorsak bu hevaya uyma olur. Allah korusun, Allah'ın yolundan şeytan bizi saptırmış olur. İnnellezîne yudillûn, şüphesiz an sebilillah, Allah'ın yolundan sapanlar, Allah'ı unutanlar, Allahsız bir hayat yaşayanlar, lehum azâbun şedîd. Onlar için şedid bir azap vardır. Niçin? Bimâ nesû lika bimâ nesû yevmel hisâb, hesap gününü unuttukları için şiddetli bir azap vardır onlara diyor Rabbimiz. Dördüncü cevap. Niçin yaratıldık sorusunun dördüncü cevabı.
Hak ile batılın mücadelesinde batıla karşı mücadele etmemiz için yaratıldık. O da yine Enbiya suresi de Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz yerleri ve gökleri oyun olsun diye yaratmadık. Yani yerlerin ve göğün yaratılma sebebi bir oyun, eğlence olsun istemedik. لَوْ أَرَدْنَا isteseydik en nettehize lahven lettehadnâ. Biz eğer yeryüzünde bir oyun, bir eğlence olsun isteseydik onu kendi katımızdan yapardık. Oyunumuzu, eğlencemizi sizinle değil, insanoğlunu, yeryüzünü, gökyüzünü, varlık alemini yaratarak değil, oyun eğlencemizi kendi katımızdan yapardık. İn kunne fa'ilin. Biz bunu yapmadık diyor Rabbimiz. Yani biz oyun, eğlence olsun diye sizi yeri, göğü ve ikisi arasındakileri yaratmadık. Bel bilakis niye yarattık? Negzifu bil hakki. Hakkı alıp alel batili. Batılın üzerine çarpmak için yarattık. Siz yeryüzünde batılla mücadele edin diye yarattık. O öyle bir güç ki hak, feyedmeğuhu, onu ona çarptığın zaman, hakkı batılın üzerine çarptığın zaman فَاِذَا هُوَ زَاهِقٌ, bir de görürsünüz, bakarsınız ki batıl dümura uğramış, paramparça olmuş. Yani Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman hak tekil kullanılır. Nur tekil kullanılır. Işık tekil kullanılır. Ama nurun karşısındaki zulümat çoğul kullanılır. Zulümet, karanlıklar, şirk, küfür, nifak ne kadar çok olursa olsun, karanlığın boyutu ne kadar derin, ne kadar zifiri olursa olsun, Hakkın bir ışığı karanlığı ne yapar? Aydınlatır. Hakkın bir ışığı karanlığı aydınlatır. فَيَدْمَغُهُ, onu onun üzerine attığın zaman فَاِذَا هُوَ زَاهِقٌ. Hak batılı paramparça eder. Peki diyeceğiz ki bugün yeryüzünde niye batıl bu kadar güçlü?
Hak elinde olan Müslümanlar elinde hak olduğunun farkında değiller, değiliz. Hepimiz kendi hayatımızdan örnek verelim. Yani bizim yirmi dört saatimizde Allah ve Resulü ne kadar var? yirmi dört saatimizin ne kadarını Allah ve Resulü düzenliyor, dizayn ediyor? Bu oran arttıkça batıl önce hayatımızdan, sonra inşallah bulunduğumuz yerden uzaklaşacaktır. وَلَكُمُ الْوَيْلِ. Yazıklar olsun size diyor Rabbimiz. Yani siz boşu boşuna yaratıldık diyorsanız, oyun eğlence olsun diye yaratıldık diyorsanız, yeryüzünde konforu yakalamak, konforlu hayatı yaşamak için yaratıldık diyorsanız, yeryüzünde nefsimizi mutlu kılmak için yaratıldık diyorsanız, diyorsak, Allah'ı mimme tesifûn, böyle vasıflandırdığınızdan dolayı yazıklar olsun size diyor Rabbimiz. Niçin yaratıldık sorusunun beşinci cevabı, e, yaşadığımız hayatı boşu boşuna yaşamıyoruz. Yaşadığımız hayatın hesabını tekrar Allah Celle Celaluhu'ya vermek için yaratıldık. Kul, de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, innel mevt, şüphesiz işte bu ölüm. Ölüm budur. Ellezî tefirrûne min, hani devamlı kaçtığınız ölüm. Fe innehu mulâkîkum, şüphesiz onunla buluşacaksınız. Yani devamlı bir ömür kaçmaya çalıştığımız, unutmaya çalıştığımız, konuşulduğunda huzursuz olduğumuz, rahatsız olduğumuz değil mi? Ölüme bir hazırlığımız yoksa, Allah'a göre bir yaşam tarzımız yoksa, ölüm yaklaştıkça ne oluyor? Bunalım artıyor. Entelektüel diye bir kelime var değil mi? Entelektüel kelimesinin asıl anlamı Avrupalılar şundan kullanıyorlarmış. Adam Avrupa'da işte yüzlerce kitap yazmış. Yazar, çizer, sanatçı, edebiyatçı, heykeltıraş. Adam zirvede bir ömür yaşıyor ama yaşlandıkça gücünün, kuvvetinin gittiğini fark ediyor.
Yaşlandıkça bunalıma giriyor. Yetenekleri kayboluyor. Bir sona doğru gidiyor. Her gün daha kötüye gidiyor. Bunalıma giriyor, intihara meylediyor, intihar ediyor veya o bunalımla ölüyor. Avrupalılar ölüm bunalımı işini halleden insanlara entelektüel demişler. Bu adam sadece yazar, sanatçı, edebiyatçı vesaire değil, ahiret derdi de yok. Ahirette ne olacağım kaygısı da yok. Onu da kafasında halletmiş anlamında. Her ne kadar halletmiş gözükse de öldüğü zaman bu ayette karşı karşıya kalıyor. İşte sizin kaçtığınız ölüm. Kul de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, innel mevtellezî tefirrûne minhu. İşte sizin kendisinden kaçtığınız, fe innehu mulâkîkum, ve sizinle buluşan ölüm. Thümme turaddûn, ölüm bir son değil. O an ölüm öldürülüyor, siz ebedi hayata doğuyorsunuz. Neyle karşılaşıyorsunuz? Thümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde. Gaybın, görünmeyenin ve görünenin bilenine kavuşuyorsunuz. Feyunebbi'ukum, ve o size haber verecek, bimâ kuntum ta'melûn. Yaşadığınız hayatın başkaları açısından bilinmeyenini de bilinenini de o size haber verecek. Dolayısıyla niçin yaratıldık sorusunun Kur'an-ı Kerim'de beş cevabı var muhterem Müslümanlar. Bir, en güzel hayatı hangimiz yaşayacak? Bunu denemek için. Mülk Suresi ikinci ayet. En çok ibadet edeni demiyor Rabbimiz. En nitelikli, en güzel, Allah'a ve Resulüne en uygun, vahye dayalı, sünnete uygun, hurafeden, bid'attan uzak en güzel hayatı hangimiz yaşayacak? Bunu denemek için. Niçin yaratıldık sorusunun Kur'an-ı Kerim'de geçen ikinci cevabı وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Sık sık söylüyorum, yine söylüyorum. Yaratan kimse, yaşatan kimse, rızık veren kimse, canımızı alacak olan kimse, hangi güçse, hangi varlıksa bizi yönetme hakkı da o varlığa aittir.
Biz bu hakkı imanen ve yaşayarak tercihlerimizde Allah ve Resulünün sözünün üstünde söz kabul etmeyerek teslim etmiş oluruz ki ikinci yaratılma gayemiz bu. Üç, yine Sad suresinde yeryüzünde hakla hükmetmek için yaratıldık. Allah'ın iradesini, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini hem kendi hayatımızda hem de tüm yeryüzü. Biz Allah'a aitiz. Kafir de, müşrik de, münafık da, ateist de Allah'a ait, Allah yarattı. He, bugün onu tanımıyor. Onun hakkını, hukukunu çiğniyor. Batıla daldı. Batıl yeryüzüne hakim olsun diye mücadele ediyor. Müslümana düşen görev hakkın savunucusu olarak hakla yeryüzünde halifelik görevini icra etmek, yerine getirmek. Dördüncü cevap Kur'an-ı Kerim'de niçin yaratıldık? Bel nekzifu bil hakki alel batıli. Batıla karşı mücadele etmek için yaratıldık. Bir cevap da bu. Yani bu adam iyi bir Müslümandı. Abdestinde, namazında, etliye sütlüye karışmazdı. Kimseye bir zararı yoktu. Çok iyi adamdı. Değil işte. Kur'an öyle demiyor. Kur'an batılı gördüğün zaman önce elinle, gücün yetmezse dilinle, gücün yetmezse kalbinle buğz ederek Ya Rabbi ben bu davranışı onaylamıyorum. Bu davranış benden değil, ben bu davranıştan değilim. Bunun adı beraat. Benim bu davranışla uzaktan yakından alakam yok. Korkaklığım, pısırıklığım imanımın zayıflığından. Hadisin sonu öyle değil mi? وَذَٰلِكَ اَضْعَفُ الْاِيمَانِ diyor. Kalben buğz etme işine de bu da imanın en zayıf noktasıdır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, bu soru çok önemli. Niçin yaratıldık? Niçin yaratıldığımızı bu beş maddeyi tefekkür eder düşünürsek nasıl yaşayacağımıza karar veririz. Niçin yaratıldık sorusunun cevabını bulursak Tercihlerimizi de buna göre belirler, nasıl yaşayacağımıza karar veririz. Bugün maalesef bizim Müslümanların kaybettiği hakikat bu. İslam, iman Allah'la kul arasındadır diyerek bunu bir otomasyona bağladık. Yaşamımızdan Allah'ı, emirlerini çıkardık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden koptuk ve bu şekilde vahiyden koptuk. Hayat kaynağı Kur'an'dan koptuk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden koptuk ve Allah korusun, Allahu alem, Allah'la karşı karşıya geldik. Bunun için vahye dönmemiz gerekiyor. İnşallah vakit ayıralım. Mülk suresine yeni başladım. Daha üçüncü ayetteyim. Mülk suresi tevhidin anlatıldığı sure. Tevhidi anlarsak hayatı anlarız, Allah'ı anlarız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlarız ve inşallah vahyin indiriliş gayesi olan dünyamızı ve ahiretimizi cennete çevirme adına önemli bir adım atmış oluruz. Haftaya yine yatsı namazından yarım saat önce başlayacağız. Subhaneke Allahümme bihamdik nahmeduhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.